Allah hepinizi korusun, yolunuz açık olsun dileğinde bulundu. Aynı şekilde e, bu dilekleri gerçekten bir kez daha canı gönülden bir erkek annesi olarak e, bir kez daha gerçekten Allah mekanlarını zaten cennet edecek, şehit oldular ama Allah ailelerine sabır versin, ışıklar içinde yatsınlar diyerek Posta Gazetesi'ne geçmek istiyorum. Posta Gazetesi yine tabii ki e, aynı haber. Damla'ya kim hesap verecek? İşte Damla. Diyarbakır Silvan'da şehit düşen on üç asker toprağa verilmek üzere memleketlerine uğurlandı. Şehit uzman onbaşı Fahrettin Aksu'nun altı aylık kızı Damla uğurlama törenindeydi. yirmi yedi yıldır süren terörün yetim bıraktığı çocuklardan sadece biri Damla. Ee, babam niye öldü, bu kanı devlet niye durdurmadı diye sorduğunda kim hesap verecek diyor Posta Gazetesi bugün Damla'nın fotoğrafıyla. Ateş düşen evler, yüreği yanan analar. Ee, dün sabah on, on bir farklı şehirde on üç evin kapısını, yani çok özür dileyerek bir reklam arası versem lütfen. Az sonra buluşacağız.